Merhaba güçlü kadınlar. Cemile Erdem Bektüre ben. 47 yaşındayım. Bir kız çocuğu annesiyim. Eyüp bölgesinde Remax Analiz'de gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. Kişilik özelliklerimden bahsedecek olursam azimli, tutkulu, girişimci, çalışkan özelliklerimle tanışmış olursunuz. Sevgiler herkese. Hoşça kalın.
Remax ailesinin güçlü kadınları. İstanbul doğumluyum. Sabancı Enstitüsü Moda Tasarım mezunuyum. Uzun yıllar tekstil sektöründe çalıştım. Son 5 yıldan beri de Remax ailesindeyim. Bölgem Topçular, Eyüp, Bayrampaşa, ticari gayrimenkullerin satış ve kiralıklarıyla ilgileniyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, iyi günler.
Merhaba, ben Sevda Arat. Remax Analist Gayrimenkul Danışmanıyım. 35 yaşındayım, bir kız annesiyim. Sevda denildiğinde aklınıza birlikten kuvvet doğar. Azim, çalışkanlık, öğrenme merakı, öğrenme, uygulama, eğitim ve pozitif enerji gelsin. Hoşça kalın.
Herkese merhaba, Çağla Koçak ben. Marmara Ekonometri mezunuyum. 8 senelik bankacılık tecrübemden sonra bir senede uluslararası bir firmada danışmanlık yaptım. 4 yaşında bir oğlum var, 6 yaşında bir kedim var, 1 yaşında da bir kuşum var. Remax Analiz broker'ıyım. Eşimle birlikte çalışıyoruz. Güç, evet güçlü kadınlar konumuz. Güç nedir? Çok para kazanmak mı? Çok büyük işler yapmak mı? Ya da kariyerin zirvesine ulaşmak mı? Bence güç hayat amacınızı bulmanızdır. Benim hayat amacım Allah'ın dilsiz kullarını yapılan zulmü elimden geldiğince engellemek. Bu ama sadece işte kedileri çok seviyorum, ay köpekler çok tatlı gibi bir şey değil benim için. Benim için bir ağacın altına dökülen sabunlu su da bir <laughs> problem. Bir salyangozun üstüne basılması da bir problem. Bunların hiçbirine izin vermiyorum. Yani en azından elimden geldiği kadarıyla. Evet, tabii ki herkesin bakış açısı farklı olabilir, sevmeyebilir. Ama zarar vermek farklı bir psikoloji. Ben de onların karşısındayım. Ben de bu konuda güçlüyüm. Hem de çok güçlüyüm. Sizin hayat amacınız her neyse, bunun ne olduğu hiç önemli değil. Bunu belirledikten sonra savaş başlıyor artık. Kolay değil çünkü. Ama biz kadınız. Savaşmak bizim ruhumuzda var zaten. O zaman yaşasın güçlü kadınlar.